Önce sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ee, Ali Şamlıoğlu.
Ali Şamlıoğlu. Evet.
Ee, yirmi yıl Sabancı'da çalıştım. Son sene Beykoz Su Ürünlerinden emekli oldum.
Beykoz Su Ürünlerinden. Anladım. Toplamda kaç yıl çalıştınız hocam?
otuz seneyi geçti.
otuz seneye geçti. Nasıldı peki? Ee, öğretmenlik nasıl bir duygu?
Ee, şimdi belki mesleklerin insana en heyecan vericisi, belki en tatmin edicisi. Ama Türkiye şartlarında e, bu tamamen böyle değil. Gerek ekonomik olarak, gerekse sosyal konumu olarak hayli yıpratılmış bir meslek.
Peki geçmişe yönelik baktığımız zaman bugün için daha mı kötü ekonomik koşulları yoksa iyileştirmeler mi var? Nasıl değerlendirebiliriz?
Şimdi,
Yani sizin otuz sene önceki maaşınızla şimdiki maaşınızı kıyasladığımızda
şimdi çok eski verilerde bir öğretmenin, yani altı yıl lisede çalışan bir öğretmenin maaşıyla dokuz Cumhuriyet altını aldığı yazıyordu. Aşağı yukarı bir o kadar da ücretli dersten alıyordu. E şimdi bir öğretmen herhalde maaşıyla dört tane Cumhuriyet altını anca alır yani şey yapıyor.
dört tane ancak alır. Manevi olarak karşılığını alabildiniz mi hocam?
Ee, şimdi çok iyi yerlere gelen öğrencilerim var. Ondan memnunum. Çünkü ben otuz küsur sene sadece fizik ve matematik anlattım. Ee,
Sayısalcıydınız, sayısal dersler anlattınız.
bu yüzden çok iyi yerlere gelen öğrencilerimi gördükçe e, bütün ücretimi almış gibi oluyorum. Bu doğru.
Genel olarak Türkiye'de böyle sayısal e, konulara yönelik bir ilgisizlik var herhalde, değil mi hocam? Sözelde mi daha iyiyiz biz?
Bir sözelde de iyi değiliz. Fakat sözelde başarısızlık daha kolay saklanabiliyor. Ee, Türkiye sayısal öğreniminde ben başından beri bunu dile getirdim ama yalnız kaldım. Sayısal öğreniminde Türkiye senelerdir kendini kandırıyor. Hiçbir zaman Türkiye kanıksatmakla kavratmanın farkını fark edemedi. E, üzgünüm. Bu yüzden e, belki bir ispat iddiadan hükme giden aklı ikna köprüsüdür. Türkiye bunu eğitiminde hiçbir zaman sağlayamadı. Bunu buna öncelik de veremedi. Türkiye daha ziyade rakamlarla kendini avuttu.
Evet.
Benim görüşüm bu. otuz küsur senenin görüşü bu. E, çünkü ben dört kez üniversite okudum. Halen öğrenciyim.
Öyle mi? Nerede öğrencisiniz hocam?
Birkaç, birkaç dersim var. İnşaat mühendisliğini tamamladım.
Yani o bitince başka bölüm okumayı düşünüyorum. Memleketim için bilimsel derinlik anlamına üzgünüm. Kendini kandırma olabilir.
Peki, çok teşekkürler hocam. Sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Murat Kahraman.
Murat Kahraman.
Evet.
Siz kaç yıllık öğretmensiniz?
Ben otuz iki yıl çalıştım. Ee, bu sene yirmi beş Eylül itibariyle emekli oldum.
Branşınız neydi hocam?
Branşım ilahiyat, din kültürü.
Din kültürü. Nasıldı peki size geri dönüşler öğrencilerin? Yani bu e, daha çok yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olduğu için manevi tarafını öne çıkarmaya çalışıyoruz ama yani bir tatmin oldunuz mu şimdiye kadar?
Evet.
Eski öğrencilerin sizi görürler mi, ararlar mı?
Tabii, tabii ararlar, görürler. Yani bu hizmet süremiz içerisindeki geri dönüşlerin verdiği enerjiyle diyebilirim ki şu an bir otuz iki yıl daha öğretmenlik yapabilirim. Yani otuz iki yılla sınırlamasam da olur aslında. Ömrümün sonuna kadar desem daha isabetli olur. Şimdi bu açıdan öğretmenin emeklisi olmaz diye düşünüyorum. Yani bir insan bir kez öğretmen oldu mu, olabilirse eğer öğretmen olmayı başarabilirse, sonsuza kadar öğretmen olarak kalmaya devam eder diye düşünüyorum.
Peki sayısal konularda eksikliklerimiz olduğunu söyledik Türkiye açısından. Din konusundaki eksikliklerimiz nelerdir? Ya da din kültürüyle ilgili sizin verdiğiniz bilgiler orada mı kalıyor?
Ya, tabii
Devamında geliştirme imkanı buluyor mu çocuklar? Nasıl gözlemliyorsunuz?
global manada sekülerizmin etkisi altına Türkiye'de girdi maalesef. Girmeseydi ama daha iyi olurdu. Lakin bütün dünya bu küreselleşmenin, globalleşmenin ve sekülerleşmenin maalesef olumsuz taraflarını daha çok aldı. Bu dini anlamda da bize yansıyan neticeleri itibariyle sevgisizlik, ahlaki değerlerde çöküş, moral erozyonu, insanların tahammülsüzlüğü, birbirlerine olan saygısızlığı, yani manevi değerlerin, insani değerlerin, yani insanla beraber e, sonsuza kadar yaşamaya devam edecek olan değerlerin maalesef aşılmasına sebep oldu. Bundan muzdaribim ben şahsen.
Yanlışlık neredeydi hocam? Hani siz anlattınız. Peki eksiklik neredeydi ya da yanlışlık neredeydi?
Evet. Eksiklik, e, hani bir söz vardır ya, göz gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Bu sözü biz maalesef eğitimde kullanamadık. Ve ne kadar dünyada ne kadar kötülükler varsa onları özgürlük namına çocuklarımızın gözlerinin önüne koyuverdik. Onlar da gönüllerine giriverdi.
Göstermememiz mi gerekiyordu? Saklamamız mı gerekiyordu?
Tabii ki yani her şeyin bir zamanı vardır, sınırı vardır, haddi vardır. Şimdi dolayısıyla görüyorum bazen iki üç yaşındaki çocukların ellerinde bugün akıllı telefon tabir edilen telefonlarla Yani bu biraz erken oldu.
Evet.
Ee, sonsuza kadar da erken yaşlarda verilmeye devam etmesi yanlış. O anlamda. Yani her insan vakti zamanı gelince neyin doğru neyin yanlış olduğunu bizzat kendisi görmeli. Akli melekeleri yerine geldikten sonra bunları müşahede etmeli. Kendisi isteyerek, görerek, bakarak, beğenerek ya da beğenmeyerek tercihini sunmalı. Tercihte bulunmalı. E çünkü ekin ekiyorsunuz. Ekin filizleniyor, büyüyor. Yeşil ot halinde.
Evet.
Onu yeşilken biçtiğiniz zaman sadece ot olur. Yem olarak kullanabilirsiniz. Ama sararmasını, kurumasını, başak olmasını beklediğinizde e, buğday elde edersiniz. E, pastalarımız yapılır, ekmeklerimiz yapılır. Onun için e, zamanını beklemek gerekiyordu. Bazı şeyler bizde erken oldu.
Erken oldu.
Onun sıkıntısı var. Ee,
Peki din kültürü konusunda müfredatın yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? Yoksa siz derslerde müfredat dışında da bir şeyler anlatmaya çalışıyor muydunuz?
şimdi tabii ki müfredat yeterli değil ama şimdi esas itibarıyla en büyük müfredat insanın iyi niyetidir. Eğer sizin niyetiniz iyiyse, halisse, düzgün ve dürüst insan olmaya gayret gösteriyorsanız, bu manada öğrencileriniz ve velileriniz de size bu manada destek veriyorsa, yani eğitimin tarafları vardır ya, okul tarafı, öğretmen tarafı, öğrenci tarafı, veli tarafı, bu taraflar böyle birbirine destek olarak devam ediyorsa, her birisi bir tarafa çekiştirmiyorsa, e, faydalı neticeler elde edersiniz.
Evet. Veli tarafı tabii.
E, burada biraz sıkıntımız oldu bizim. Eğitimin taraflarında bir takım eksiklikler oldu. Çünkü herkes görevlerini yapmakta biraz e, çekingen davrandı ya da tam başarılı olamadı. Birinin eksikliğini diğeri tamamlayamadı. Çünkü her ne kadar öğretmen ana gibidir, öğretmen baba gibidir deseler bile gibi, yani neticede ana değildir.
Ellerin vardır öğretmenim.
Çocuğun annesi değildir hiçbir zaman. Babası da değildir.
Memleketi alın yazısını
Doğru.
Yani belki annesinden babasından daha fazla ilgi gösteriyor olabilir ama onlar geçici şeylerdir.
yazar. Dağıtır korkuyu karanlıkları. Ellerin
Geçici.
Şimdi dolayısıyla ana analık, baba babalık, öğretmen öğretmenlik, devlet devletlik, millet milletlik yapmalı.
yüreklerimizde bahar. Gözlerin vardır öğretmenim. İleri ve aydınlık ufuklara bakan gözlerin.
Bunlar hepsi bir ortak noktada buluşmalı, başarı noktasında buluşmalı.
Boğar ışığında yobazlıkları.
Çok teşekkürler. Çok Perihan hocamız ve Osman hocamızla birlikteyiz. Perihan hocam, önce sizden başlayalım. Öğretmenler Günü bugün yirmi dört Kasım. Sizler neler hissediyorsunuz? Önce hislerinizi alalım, emekli bir öğretmenin hislerini.
Benim aklıma ilk gelen çocuklar oluyor. Çocuk sevgisi, çocukların güler yüzü, anlamlı bakışları. Çocuk geliyor. Çocuklar olmasa bizler olamazdık, bu işi, bu mesleği yapamazdık. Onlar var olduğu için bizler varız diye düşünüyorum.
Emekli olunmaz denildi konuşmalarda. Sizler devam ediyor musunuz öğretmenliğe? Onu nasıl yorumlamak gerekiyor? Evinizde mi devam ediyorsunuz? Komşularınızla mı devam ediyorsunuz? Çevrenizde mi devam ediyorsunuz?
Ee, gerçekten de öğretmenlik bir yaşam biçimi bence de. Ee, ölene dek sürer. Bu mahallede de olabilir, başka yerlerde de olabilir. Ee, Sevgiye muhtaç çocuk gördüğünüzde başını okşarsınız, öyle de olabilir. Her yerde devam eder öğretmenlik.
Peki öğretmenliği bıraktıktan sonra o çocuklardan uzak kalmak, sabah kalkınca onlarla birlikte olamamak bir sınıf öğretmeni için, emekli bir sınıf öğretmeni için ne anlama geliyor?
E, tabii o sevgi sürekli benim içimde. Mezun olan öğrencilerimle e, görüşüyorum. E, sosyal medyada beni buluyorlar. Onları görünce de hepsinin büyüdüklerini görüyorum. E, iki gün önce işte bir öğrencimin Trabzon'da jeo, jeoloji mühendisliğinde, jeofizik mühendisliğinde okuduğunu öğrendim. Bunları öğrenince insan e, içi sevinçle doluyor. Topluma bir birey kazandırdığım için mutlu oluyor.
Son olarak hocam sizin tecrübenizden yararlanmak istiyorum. Yeni öğretmen olacak, yeni sınıf öğretmeni olacak e, kardeşlerinize ya da çocuklarınıza ne önerirsiniz yeni aday öğretmenlerimize? Neyi yapmaları gerekiyor, neyi unutmasınlar?
E, samimi olsunlar, doğal olsunlar ve çocukları çok sevsinler. Hiçbir çocuğu ziyan etmesinler. Her çocuk önemlidir, her çocuk kendine özgüdür. E, çocuklar, bazı çocuklar keşfedilmeyi beklerler. Kesinlikle tembel çocuk yoktur benim gözümde. Benim hiç tembel çocuğum olmadı. Her çocuğun kendine özgü kişisel farklılıkları vardır. Bunları keşfetmek gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz ve hemen Osman hocamıza dönüyoruz. Osman hocam, e, önce sizi tanıyalım. Hangi okuldaydınız, siz müdürlük yapıyorsunuz?
Türker İnanoğlu İlkokulu müdürüyüm, müdürüyüm.
Türkiye İnanoğlu'ndasınız.
Evet.
Evet, faal olarak devam ediyorsunuz.
Faal olarak evet.
Sizin ne kadar var emekliliğinize Osman hocam?
Benim yaklaşık bir on yılım var.
on yılınız var.
Resmi e, kayıtlar üzerinden konuşacak olursak.
Evet. Branş olarak hangi branştasınız hocam?
Ben tarih öğretmeniyim.
Tarih öğretmenisiniz.
Evet.
Nasıl tarihe bakışı öğrencilerin ya da genel olarak Türkiye'nin tarihe bakışı nasıl?
Türkiye'nin genel olarak tarihe bakış açısı, yani e, kitaplarda yazılı olduğu biçimde oldukça e, öğrenciler açısından, öğrenme açısından sıkıntılı, sıkıcı. Fakat e, öğrenildikçe, işin içerisine girildikçe, genel bir kültür oluştukça, e, geçmişin ne kadar insanın geleceği için önemli olduğunu, ileriye atılım yapmak isteyen insanlar için bir background olduğunu.
Hocam devam edin.
Evet, geleceğini inşa eden toplumların geçmişini mutlaka surette öğrencilerine, nesline öğretmeleri gerektiğine inanıyorum.
Bir de biz zengin diyebilir miyiz bizim tarihimiz için? Mesela bir başka yakın tarihi olan e, diğer ülkedeki çocuklardan daha şanslı değil mi bizim çocuklarımız?
Çok şanslıyız.
Osmanlı var, Türkiye Cumhuriyeti var.
Çok şanslıyız. Yani biz e, tarihin ilk zamanlarından bu yana sahnede olan bir milletiz.
Tarihe yön vermiş milletiz. Devletler kurmuş, devletler yıkmış, medeniyetler oluşturmuş bir milletiz. Dolayısıyla okunacak çok şeyimiz var. Diğer milletlerden, diğer toplumlardan farkımız da bu olsa gerek.
Son olarak ben sizden aslında müdür olduğunuz e, dolayısıyla da velilerle ilgili bir mesaj istiyorum Osman Hocam. Bu velilerimiz ne yapsınlar çocuklarıyla ilgili, neyi eksik yapıyorlar ya da neyi fazla yapıyorlar, tavsiyeleriniz neler? Bununla ilgili mutlaka sizin söyleyecekleriniz vardır.
Tam da benim bana sorulmasını istediğim bir soruyu sordunuz. En çok e, keşke onu sorsa da onu cevaplasa, cevaplasam dediğimiz bir soruyu sordunuz. Velilerimize gerçekten çocuklarını önemsemelerini ve bulundukları yerden bir adım yükseğe çıkarmaları için onlara bir misyon, bir vizyon, bir hedef e, belirlemeleri noktasında rehberlik etmelerini ve onları asla küçümsememelerini, küçük görmemelerini, onların geleceğimizi teslim edeceğimiz, emanet edeceğimiz büyükler olduğuna inanmalarını isterim. O bakış açıyla baksınlar ve onların eğitiminden e, tasarruf etmemelerini, özellikle onları hayata hazırlayacak hiçbir şeyde kendilerinden ödün versinler ama onların e, ihtiyaçlarından asla tasarruf etmesinler. Çünkü eğitimden tasarruf olmaz diye düşünüyorum.
Genel olarak bilgimiz şu bizim. Öğrenciyi e, kayıt zamanı götürürler, yıl sonunda da gelir alırlar. Hiçbir zaman da uğramazlar diye. Aslında e, bir müdür olarak şunu söyleyemez misiniz velilerimize? Yani maddi manevi öğretmenlerimizin desteklenmesi, okulumuzun desteklenmesi gerekiyor. Bu konuda da velilerimize çok büyük sorumluluklar düşüyor. E, bunu söyleyemez miyiz Osman Hocam?
Ne kadar e, doğru bir söz. Hani e, öğrenci çok başarılı da olabilir. Çok e, velisine ihtiyaç durmadan eğitim öğretim hayatını sürdürüyor da olabilir. Ama bir çocuk için babasının, annesinin okula gelmesi, öğretmeniyle, okul idaresiyle görüşmesi, o çocuk için kendisini değerli hissetmesine hiçbir e, anlamı yoksa bile bunun çok büyük bir anlam olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bizler en çok sahiplenmemiz gereken kurumlar okullar. Çünkü bütün geleceğimizi okullarımıza borçluyuz. Okulları inşa etmekte, okulları ihya etmekte, eksiği kusuru olan toplumların gelecekten söz etmeleri de mümkün değil. Olaya biraz da bu açıdan bakmak lazım. Dolayısıyla evet doğrudur, okullarımızın ihtiyaçları vardır. Bu gerek e, devletimiz tarafından karşılanmaktadır. Zaman zaman velilerimizin e, katkısı, desteği olmaktadır ama bu desteğin sadece maddi boyutu değil, manevi boyutu da en az maddi boyutu kadar önemlidir.
İnsanlar, kişiler e, yaptıkları iş, işte, e, başardıkları işlerde kendilerinin takdir edilmesi, takdir görmek isterler. O öğretmen de bunun içerisinde dahildir, öğrenci de buna dahildir. Takdir görülen iş büyür, gelişir, güzelleşir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum her ikinize de. Buyurun, buyurun Perihan Hocam.
Ben, ben bir şey katmak istiyorum.
Buyurun Perihan Hocam.
Ee, otuz yıllık meslek hayatım var benim. Bu otuz yıllık meslek hayatımın son beş yılını Türker İnanoğlu İlköğretim Okulu'nda geçirdim. Osman Bel de benim yöneticimdi. Çok güzel günlerim oldu. Gerçekten iyi bir yönetici olduğuna inanıyorum. Huzurla beş yılımı, son beş yılımı okulda geçirdiğim için de ayrıca mutluyum.
Peki, çok teşekkürler.